Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabarmalara doymayan yumuşacık örgülü poğaça tarifi hazırlıyorum. Çocuklarınızın beslenmesi için de güzel bir alternatif olacak. Tarifimin tüm detaylarını kaçırmamak için videomu baştan sona izleyip bir de yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Tarifimde kullanacağım tüm malzemeleri hazırladım. Şimdi sırasıyla mutfak şefimin içerisine ekleyelim. İlk olarak bir buçuk su bardağı ılık sütü yoğurma kabının içerisine ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağımın ölçüsü iki yüz elli mililitredir. Ardından bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket toz mayayı da ilave ediyorum. Daha sonra kaşıkla maya ve şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Sarısını üzeri için ayırmış olduğum bir adet yumurtanın akını ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş mililitredir. Kontrollü bir şekilde dört buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Son olarak bir tepeli tatlı kaşığı tuzu da ekleyip hamurumu yoğurma işlemine geçiyorum. Tüm hamur işi tariflerimde söylediğim gibi her un kalitesine ya da cinsine göre ölçüde farklılık gösterebilir. Bu yüzden lütfen sizler kontrollü ekleyin. Bu arada yeni gelen takipçilerim için şunu da tekrardan hatırlatmak istedim. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Kısa sürenin sonunda hafif ele yapışan güzel bir hamur elde ettik. Hamurumu elimle toparladıktan sonra altına un serptiğim yoğurma kabımın içerisine yerleştiriyorum.
Ve üzerine temiz bir bez örterek bir saat boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Bir saatin sonunda hamurum güzelce mayalanarak üç katına çıktı. Hemen elimle havasını aldıktan sonra tezgaha biraz un serperek hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Yaklaşık bir iki dakika boyunca hamurumu orada da yoğuruyorum. Mayalı hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel, verimli bir sonuç alırsınız. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra merdane ile yaklaşık altmış santim çapında dikdörtgen bir şekilde açıyorum. Açtığım hamuru rulet yardımıyla dört parmak kalınlığında yatay bir şekilde kesiyorum. Daha sonra tam orta kısımdan yukarıdan aşağıya doğru kesiyorum ve kalın şeritler oluşturuyorum. Kestiğim hamurun bir tanesini alıyorum ve elimle üzerine bastırarak biraz daha hamuru inceltiyorum. Ardından yine rulet yardımıyla alt yarım kısmına üç kesik atıyorum. Üst kısma da bir parça süzme peynir ekleyip kenarlardan içe doğru katlayarak birleştiriyorum. Kestiğim kısmı da saç örgüsü gibi yapıp hamurun üzerine kapatıyorum ve ilk poğaçamın şeklini vermiş oluyorum. Yapım aşaması gözünüzü korkutmasın. Aşırı pratik, ilkini yaptıktan sonra eliniz alışıyor ve daha rahat bir şekilde devam ediyorsunuz. Ama bu şekilde yapmak istemezseniz poğaçalarınızı farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Tercih sizin. Tüm hamurum bitene kadar aynı işleme devam ediyorum.
Tüm poğaçalarımı hazırlayarak yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştirdim. Yapım aşaması gerçekten çok keyifli. Dilerseniz farklı iç harcı kullanarak da poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Tepsi mayası için tekrardan poğaçalarımın üzerini temiz bir bezle örtüyorum ve yirmi dakika bu şekilde tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız yine kabararak iki katına çıktı. Şimdi havasını kaçırmadan dikkatli bir şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Tüm poğaçalarıma yumurta sarılarını sürdüm. Artık pişmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fanlı fırına poğaçalarımı pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık yirmi beş dakikanın sonunda nar gibi kızaran örgü poğaçalarımı fırından çıkartıyorum. Her fırının pişirme süresi farklı olabilir. Sizler lütfen kontrollü olun. Poğaçalarım pofuduk pofuduk harika görünüyorlar. İlk sıcağı çıkana kadar kurumaması için yine üzerini temiz bir bezle örtüyorum. Yapması oldukça pratik, çok da lezzetli. Hazır aldığınız poğaçalara taş çıkaracak bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.